A noktası eksi 3'e 2, B noktası 5'e eksi 6, C eleman AB doğru parçası ve AC uzunluğu BC uzunluğunun 3 katı ise C noktasının koordinatı nedir? Öncelikle bir AB doğru parçası çizelim. A noktasının koordinatları eksi 3'e 2, B noktasının koordinatları 5'e eksi 6, AC uzunluğu BC uzunluğunun 3 katı olabilmesi için BC uzunluğuna K dersek AC uzunluğu 3K olacaktır. O halde C noktası B noktasına yakın olmalıdır. CB uzunluğu K birim, AC uzunluğu 3K birim oldu. Dolayısıyla AB uzunluğu toplamda 4K'dır. A ve B noktaları için 4K'da absisleri arasındaki değişime bakalım. Eksi 3'ten 5'e 8 birim artmıştır. O halde A'dan C'ye 3K'da 2 katından 6 artacaktır. Eksi 3'ü 6 artırdığımızda C noktasının apsisi artı 3 olacaktır. Aynı şekilde A ve B noktaları için ordinatlar arasındaki değişime bakalım. 4K'da 2'den eksi 6'ya 8 birim azalmış. 3K'da 6 birim azalacaktır. 2'yi 6 birim azalttığımızda ordinatımız eksi 4 olacaktır. C noktasının koordinatları o halde 3'e eksi 4 olan E şıkkıdır. A noktası eksi 2'ye 5, C noktası 8'e 12 ve AB uzunluğunun 3 katı BC uzunluğunun 2 katına eşittir. B eleman AC doğru parçası ise B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Öncelikle AC doğru parçası çizelim. A noktasının koordinatları eksi 2'ye 5, C noktasının koordinatları 8'e 12. AB uzunluğunun 3 katı BC uzunluğunun 2 katına eşit olabilmesi için AB uzunluğuna 2K, BC uzunluğuna 3K diyebiliriz. O halde B noktası A noktasına yakın olmalıdır. AB uzunluğu 2K, BC uzunluğu 3K birim oldu. Toplamda AC uzunluğu 5K birimdir.
5K'da A ve C noktaları için absisler arasındaki değişime bakalım. Eksi 2'den 8'e 10 birim artmış. A'dan B'ye 2K'da 2 katından 4 birim artacaktır. O halde eksi 2'yi 4 birim artırdığımızda B noktasının absisi 2 olacaktır. Aynı şekilde 5K'da A'dan C'ye ordinatlar arasındaki değişime bakalım. 5'ten 12'ye 7 birim artmıştır. 2K'da 14 bölü 5 artacaktır. 5'i 14 bölü 5 artırdığımızda 39 bölü 5 olacaktır ordinatımız. Bizden istediği B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? O halde koordinatları toplamımız 2 artı 39 bölü 5'ten 49 bölü 5 olacaktır. ABCD dikdörtgen A noktasının koordinatları 0'a 0, B noktasının koordinatları 9'a 0, C noktasının koordinatları 9'a 12. A noktası koordinat düzlemine göre 0'a 0 orijin noktası olduğundan D noktasının koordinatları da 0'a 12 olmalıdır. DK uzunluğu KC uzunluğuna eşit olarak verildiği için K noktası da orta noktadır. Dolayısıyla koordinatlarını yazacak olursak K noktasının koordinatı D ve C noktalarının absisleri toplamının yarısından 9 bölü 2, ordinatları toplamının yarısından 12 gelecektir. AE uzunluğu EB uzunluğunun 2 katı dediği için AB uzunluğu toplamda 9 birim. Dolayısıyla EB uzunluğuna 3, AE uzunluğuna 6 yazabiliriz. O halde E noktasının koordinatlarını yazacak olursak 6'ya 0'dır. CF uzunluğu FB uzunluğunun 3 katı olduğundan BC uzunluğu da toplamda 12 birimdir. Dolayısıyla CF uzunluğuna 9, FB uzunluğuna 3 yazabiliriz. Buradan F noktasının koordinatları için 9'a 3 birim olarak yazabiliriz. İstenilen değerleri yerine yazacak olursak x için 6, b için 3, m için 9 bölü 2, n için 12. Topladığımızda 51 bölü 2 gelecektir.
ABC üçgeninde BD açıortay, AB uzunluğu BC uzunluğunun 2 katı, A noktasının koordinatları 1'e eksi 3, C noktasının koordinatları 7'ye 6 ise D köşesinin koordinatları toplamı kaçtır? BC uzunluğuna K diyecek olursak AB uzunluğu 2K olacaktır. Yerine yazalım. Ayrıca BD iç açıortay doğrusu olduğundan tabanları oranını K'ya A birim, 2K'ya 2A birim şeklinde yazabiliriz. O halde AC uzunluğu toplamda 3A birim olacaktır. 3A birimde A'dan C'ye absisler arasındaki değişime bakalım. 1'den 7'ye 6 birim artmış. O halde A'dan D'ye 2A birimde 2 katından 4 birim artacaktır. Dolayısıyla 1'i 4 artırdığımızda D noktasının apsisi 5 gelecektir. Aynı şekilde 3A'da ordinatlar arasındaki değişime bakalım. Eksi 3'ten artı 6'ya 9 birim artmış. 2A'da 3 katından 6 birim artacaktır. O halde eksi 3'ü 6 artırdığımızda ordinatımız 3 olacaktır. Buradan D köşesinin koordinatları toplamı 5 artı 3'ten 8 birim gelecektir arkadaşlar. Şekilde AC ve BD 5'er eşit parçaya ayrılmıştır. Verilenlere göre D noktasının koordinatları nedir? AC ve BD doğru parçalarının kesim noktası E noktası olsun. Öncelikle E noktasının koordinatlarını bulalım. AC doğru parçası toplamda 5 birim. Absisler arasındaki değişim oranı eksi 3'ten artı 2'ye artı 5 birim artmıştır. O halde A'dan E'ye 2 birimde 2 artmalıdır. E noktasının apsisi eksi 3'ün 2 fazlasından eksi 1 gelecektir. Aynı şekilde ordinatlar arasındaki değişim oranına bakalım. 5 birimde 4'ten 9'a 5 artmıştır. 2 birimde 2 artmalıdır. 4'ün 2 fazlasından E noktasının ordinatı 6 gelecektir. Şimdi BD doğru parçası için bakalım. BD doğru parçası toplamda 5 birim. BE uzunluğu da 2 birim.
2 birimde absisler arasındaki değişim oranına baktığımızda 3'ten eksi 1'e 4 birim azalmıştır. O halde 5 birimde 2 katından 10 birim azalmalıdır. 3'ü 10 birim azalttığımızda D noktasının apsisi eksi 7 gelmelidir. Aynı şekilde 2 birimde ordinatlar arasındaki değişim oranına baktığımızda eksi 2'den 6'ya 8 birim artmıştır. Dolayısıyla 5 birimde 4 katından 20 birim artmalıdır. Eksi 2'yi 20 artırdığımızda artı 18 gelmelidir. D noktasının koordinatları eksi 7'ye 18 olan D şıkkıdır.